Bir de genç çocuk var. İki tane at bunlar Sakarya Savaşı'nı gösteren şey. Temsil eden kabartma içerisinde savaş öncesi hazırlığı anlatıyor. Önünde bir tane çamura saplanmış bir teker var. Bir araba var daha doğrusu. Diz çökmüş birisi o tekeri döndürmeye çalışıyor. O da yani onun önünde şey var. İşte bir bayan elinde şey yapan, kılıç sunan bir tane diz çökmüş birisi var. Yine atlar var. Şurada bir tane şey var. Üst taraftan uçarak gelen elinde çelenk şey tutan, tak diyorlar ona.
Aha.
Zafer takı. Onu tutan yine zafer meleği var.
Ezmini rahmetli ezmiş.
Önünde de Vatan Ana. Önünde de o işte, zafer kazanmış Türk ordusunu temsilen bir erkek yer oluyor. Vatan Ana eliyle de şeyi gösteriyor. Meşe ağacını gösteriyor. Meşe ağacı da zaferi simgeliyor.
Ha, aynı şekilde yani. Bir şey hazırlık, zafer.
Ne denir Aynen öyle. Hazırlık, savaş esnasında çekilen zorluklar ve zafer şeklinde.
Aynen. Aynen.
Meşe ağacı.
Meşe ağacı. Onu